Herkese günaydın. Trend FX tarafından hazırlanan gündem ve ekonomi başlıkları inceleyeceğimiz yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Sevgili takipçilerimiz ve değerli yatırımcılarımız, haftanın 3. işlem gününe girmiş bulunuyoruz. Sizlere bol kazançlı, güzel, mutlu bir gün geçirmenizi dileriz. Evet, bugün küresel piyasalardaki hareketlilikler hakkında konuşacağız. Özellikle şimdi güne gördüğünüz gibi Euro dolarıyla başlayacak olursak dün Euro dolarda ciddi bir geri çekilme durumu söz konusu oldu. Bunun sebebi ise dün dolar açılışı güçlü bir şekilde yaptı. Yani dolara geçişler piyasalarda hız kazandı. Bununla beraber Almanya tarafında enflasyon açıklaması yapıldı. Almanya'da biliyorsunuz ki bir önceki enflasyon %10 olarak açıklanmıştı. Bu sefer açıklanan enflasyon %8.6 olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Bayağı ciddi bir düşüş ile açıklanmış oldu. Şimdi tabii ki de burada böyle bir açıklamanın gelmesi Euro doların, ya doğrusu Euro'nun değer kaybetmesine sebebiyet verdi. Bunun sebebini de şöyle söyleyebiliriz. Buradaki faiz artışlarının yavaşlamasına dair sinyaller gelmiş oldu. Bu da tabii ki de bir miktar Euro'nun değer kaybetmesine sebebiyet verdi. Diğer taraftan burada yetkililer açıklamalarında tabii ki de Euro'nun, daha doğrusu faizlerin, özür diliyorum, faizlerin artmasına yönelik açıklamaları devam etmesine rağmen, yani %2'lik hedefe ulaşmak için kararların aslında gevşetilmemesi gerektiği konusunda uyarılarda bulunuyorlar. Yani bundan sonraki açıklamalar burada değerli olacak diyebiliriz. Bugün de bir miktar toparlamayla başladık güne. Dün yaşanan geri çekilmelerin ardından 1.0586 kademesine yükselmiş durumdayız şu anda. Buradaki genişlemeler 1.06 kademesine doğru gün içerisinde de ilerleyebilir. Bunu söylemekte fayda görüyorum. Evet, altın tarafına bakacak olursak altındaki yükselişler devam ediyor. 1854 kademesindeyiz. Ciddi bir yükseliş var. Tabii ki de burada biliyorsunuz doların değer kazanmasına rağmen bu yükselişler gerçekleşiyor. Yani normalde burada altının bugün içerisinde normalde düşmesi beklenir. Ancak burada resesyon ihtimallerinin hala masada olması altındaki yükselişlere sebebiyet veriyor. Daha önceki yayınlarımızda da bahsetmiştik. Daha önce yaşanan resesyonlarda biliyorsunuz ki insanlar altını tercih etmeye başlamışlardı. Bu yılın ortasına kadar da resesyon riskinin de devam ediyor olması altın tarafına yeni yıla girişle beraber talebin artmasına sebebiyet verdi. Diğer taraftan bu akşam FOMC toplantısı var. FOMC toplantısındaki kararlar da burada altının seyrine etki edebilir. Aynı şekilde Euro dolar tarafına da etki edebilir. Biliyorsunuz ki Fed bir miktar yavaşlama kararı sinyalleri vermişti diyelim. Powell da konuşmalarında bundan bu şekilde bahsediyordu. Buradaki tabii ki de değişiklikler akşamki rapordan sonra gerçekleşebilir. Yani bunun tam tersi bir söylem oluşturulması, faiz arttırımlarında yeniden hızlanma sinyalleri verilmesi Burada dolar tarafına geçişleri hızlandırabilir. Bu sefer altında bir miktar düşüş gerçekleşebilir. Ancak dediğimiz gibi buradaki resesyon ihtimallerinden dolayı da yükselişin bir miktar daha devam etme olasılığında olduğunu göz ardı etmemek gerekiyor. Bunu da söylemekte fayda var. Bu tabii ki de Euro dolar tarafına da ciddi bir etkisi olabilir. Bunu da dolar tarafına geçişler burada hızlanırsa geri çekimler ön plana çıkacaktır. DAX tarafını inceleyecek olursak DAX tarafında da gördüğünüz gibi Euro'nun değer kaybetmesi DAX'ta dün yükselişlere sebebiyet verdi. Bugün de bir miktar yükselişle devam ettik. 14.300 kademesine kadar yükseliş gözlemledikten sonra şu an bir miktar toparlanma durumu söz konusu olabilir. Bugün de pardon yükselişle başlayabiliriz. Bu dünden kalan grafik. Dünkü yükselişler bugün de devam etme ihtimali yüksek denebilir. Ancak Euro dolara baktığımızdaki geçişlerin dolara doğru olduğu, yani dolara doğru geçişlerin kısıtlı kaldığını varsayarsak Euro'nun bir miktar değer kazanması burada gününe bir miktar düşüşle başlanmasına da sebebiyet verebilir. Aynı şekilde doların güçlü seyrinden bahsettik. Bu doların güçlü seyri Nasdaq tarafında da hissedildi. Gördüğünüz gibi endekste düşüş gerçekleşti. Doların değer kazanması ile Nasdaq'taki geri çekilmelerde 10.500 kademesine doğru derinleşebilir. Tam tersi bir durum olması halinde, yükselişlerin ön plana çıkması halinde de 11.000 kademesi Nasdaq tarafında incelenebilir. Petrol tarafına göz attığımızda ise buradaki geri çekilmeler ön planda. Burada şöyle bir şey söyleyebiliriz. Enerji fiyatlarındaki düşüşlerin sebebi bir miktar hava koşullarına bağlanıyor şu anda. Yani kışın geç gelmesi, havanın şu anki kış şartlarına göre sıcak olması enerji fiyatlarında düşüşlere sebebiyet veriyor. Aynı şekilde gördüğünüz gibi Natgaz'daki derinleşmeler devam ediyor. 3.92'ye kadar düşüş gözlemledik burada. Buradaki düşüşlerin de daha doğrusu bu savaş öncesi seviyelere kadar gelmiş durumda. Buradaki düşüşlerin devam etmesi halinde 3.70 kademesine doğru derinleşmeler de Nasdaq tarafında gözlemlenebilir. Petrol tarafında ise 75 kademesi ilk destek kadememiz buradaki. Yükselişlerde ise 78 kademesini dikkat etmekte, takip etmekte fayda görüyoruz. Bitcoin tarafına baktığımızda ise gördüğünüz gibi burada bir miktar yükseliş durumu söz konusu. Ama ancak şu an için burada hani bu yükselişlerin satış fırsatı olarak değerlendirilmesi gerektiğini sizlere daha önce de bahsetmiştik. Biliyorsunuz ki FTX CEO'su ile ilgili suçlama kararı alındı. <clears throat> Şu anda burada dolandırıcılık ile yargılanıyor ancak dolandırıcılık ve kara para ile ilgili yargılanıyor. Ancak bunları reddetti şu an için. Tabii ki de bunun bir faydası olacak mıdır Bitcoin tarafına? Hayır, buradaki geri çekilmeler de derinleşmeye devam edecek. Buradaki hedefimiz 16.000, ardından da 13.000 dolar. Daha önceki yayınlarımızda bahsettiğimiz gibi 16.000 dolar seviyesinin kırılması 13.000 doları bizi hedefletebilir. Bu yüzden burada dikkatli olmakta fayda görüyoruz. Yükselişlerde ise 18.000 dolar buradaki direnç kadememiz olarak karşımıza çıkıyor. Evet, sanırsam tüm konu başlıklarından bahsettik bugün için. Günün geri kalanında sizlere bol kazançlı güzel bir gün geçirmenizi diliyoruz. Yarın tekrar aynı saatlerde.